Neslihan Atagül ile 8 yıldır nikah masasına oturan Kadir Doğulu bir eğlence mekanında kadınlarla sarmaş dolaş görüntüleri ortaya çıktı. Yeni tüp bebek ile hamile kalan Neslihan Atagül'den acı haber geldi. Eşinin aldatmalarına dayanamayan ünlü oyuncu üzüntüden bir bebeğini kaybettiği öğrenildi. Neslihan Atagül boşanma davası açtı. Kadir Doğulu bakın ne dedi. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Nisan 2023'te final yapan Gecenin Ucunda dizisinde başrolleri paylaşan ünlü çift, geçtiğimiz günlerde 8. evlilik yıl dönümlerini kutlamıştı. Atagül, 8 Temmuz'da yaptığı paylaşıma "İyi gidiyoruz sevgilim, devam edelim" notunu düşmüştü. Doğulu ise bu sene 8, bundan sonrası sonsuz ifadelerini kullanmıştı. Uzun süredir ekranlardan uzak olan Doğulu ve Atagül'den müjdeli haber geldi. Karnını tutarak verdiği poza kısa sürede 250 bin beğeni alan güzel oyuncu, Instagram gönderisini yorumlara kapatması dikkat çekti. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Atagül, hakkında çıkan hamilelik iddiasını bir süre daha bu mutluluğumuzu mahrem tutmak isterdik. Hakkımız da buydu açıkçası. Velhasıl kelam, biz mutluyuz, memnunuz ve iyiyiz mesajını yazarak doğruladı. Kadir Doğulu da eşinin hamilelik paylaşımına kendi sosyal medya hesabında yer verdi. Bu haber, ünlü çiftin hayranları arasında adeta bomba etkisi yarattı. Sevilen oyuncular Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun bebek beklediği haberi hızla yayıldı ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, köşe yazısında çiftin tüp bebek tedavisi aldığını ve ikiz bebek beklediklerini iddia etti. Bu iddia, çiftin hayranlarını büyük bir sevince boğdu ve sosyal medya platformlarında geniş bir şekilde konuşulmaya başlandı. Akay, bu iddiayı detaylandırarak Atagül ve Doğulu çiftinin ilk tüp bebek denemesini 2018 yılında yaptığını, ancak maalesef başarılı olamadıklarını belirtti. 2020 yılında yeniden bir deneme yapmalarına rağmen sonuç yine olumsuz oldu. 3 yıl aradan sonra 2024 yılında çift bu kez Kıbrıs'ta tüp bebek tedavisine başladılar. Bu süreçte Neslihan Atagül'e 2021 yılında geçirgen bağırsak sendromu, Kadir Doğulu'ya ise 2017 yılında irritable bağırsak sendromu teşhisi konulmuştu. Her iki oyuncu da sağlık sorunlarına rağmen özel bir beslenme programıyla tedavi olarak tüp bebek tedavisine hazırlandılar. 3 yıllık bekleyişin ardından bu tedavi nihayet başarılı oldu ve çiftin ikiz bebek beklediği haberi geldi.
Geçtiğimiz yıl Haziran ayında Atagül ve Doğulu'nun Kıbrıs'a yaptıkları ziyaret dikkatlerden kaçmamıştı. Dönüşlerinde gazetecilerin yakaladığı görüntülerde çift oldukça mutlu ve umutluydu. Onur Akay bu dönemde tüp bebek tedavisine başladıklarını yazmıştı. Kıbrıs'taki ikinci denemeden sonra Neslihan Atagül'ün hamile kaldığı ve çiftin ikiz bebek beklediği haberi hayranları arasında büyük bir heyecan yarattı. Ancak çıkan iddialara göre bu süreçte bir komplikasyon yaşandı ve hastaneye kaldırılan Neslihan Atagül ne yazık ki bebeklerinden birini kaybetti. Neslihan Atagül bu hamilelik süreciyle birlikte kariyerinde de önemli bir değişiklik yapmak zorunda kaldı. Başarılı oyuncu önümüzdeki sezon için anlaştığı İşgal Günlerinde Aşk adlı dizide Rus Vera Gregov karakterini canlandıracaktı. Yapım firması ile Mayıs ayının sonlarında yapılan anlaşma Atagül hamile olduğunu bilmeden imzalanmıştı. Ancak ultrason muayenesi sonrasında ikiz gebeliğin tespit edilmesi oyuncunun kariyer planlarını değiştirdi ve Atagül diziden ayrılmak zorunda kaldı. Bu gelişmeler ünlü çiftin hayranlarını hem büyük bir sevince boğarken hem de endişelendirdi. Çiftin bu zorlu süreçte birbirlerine olan destekleri ve sabırları ise takdir topladı. Hayranları çiftin mutluluğunu ve sağlığını yakından takip etmeye devam etmeye başlarken ünlü çiftten yeni bir iddia ortaya atıldı. Neslihan Atagül ile 7 yıl önce hayatını birleştiren Kadir Doğulu, son günlerde magazin gündemini sarsan bir skandalla yeniden konuşulmaya başlandı. Ünlü oyuncu, gittiği bir eğlence mekanında kadınlarla samimi bir şekilde dans ederken görüntülendi. Bu görüntüler magazin dünyasında adeta bomba etkisi yarattı. İddiaya göre mekanda bulunan bir diğer ünlü isim Aras Bulut İynemli, Kadir Doğulu'ya uyarılarda bulundu. Ancak Doğulu, İynemli'nin uyarılarını dikkate almayarak eğlenceye kaldığı yerden devam etti. Daha önce de eşine ihanet ettiği yönünde dedikodularla gündeme gelen Kadir Doğulu'nun bu görüntüleri sosyal medyada hızla yayıldı ve büyük yankı uyandırdı. Yaşanan bu olay çiftin sevenleri arasında da şok etkisi yarattı. Ancak Doğulu bu iddialar karşısında sessiz kalmadı ve basına yaptığı açıklamada "O gün orada sadece o kadın değil, 80 kişiyle daha konuştum. Benim Neslihan'dan başka imam, nikahlı eşim yok" ifadelerini kullanarak kendisini savundu. Gözlerin çevrildiği Neslihan Atagül ise olaydan birkaç gün sonra eşi Kadir Doğulu ile el ele kamuoyunun karşısına çıktı. Bu görüntü çiftin aralarındaki bağı koruduklarını gösterir nitelikteydi.
Üstelik olayların hemen ardından çift, Azerbaycan'da gerçekleşen Formula 1 yarışını izlemek için Bakü'ye gitti. Buradan yaptıkları bol bol paylaşımlar, çiftin arasındaki ilişkinin halen güçlü olduğunu göstermeye çalışır gibiydi. Çiftin dans ettiği bir videoda sosyal medyada büyük ilgi gördü ve geniş bir kitle tarafından paylaşıldı. Ancak tüm bu görüntülerin aksine kulislerde dolaşan iddialar oldukça çarpıcı. Dedikodulara göre sürekli olarak ihanet iddialarıyla yüzleşmek zorunda kalan neslihan atagül bu defa sabrını yitirdi ve evlerini terk ederek boşanma davası açma kararı aldı. Atagül'ün bu kararı alıp almadığı ise henüz netlik kazanmasa da çiftin geleceği üzerine spekülasyonlar bitmek bilmiyor. Hayranları bu ilişkinin nereye evrileceğini merakla takip ediyor. Neslihan Atagül'ün bu süreçte alacağı kararlar magazin dünyasında uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Kuaför ve şarkıcı Kemal Doğulu uzun bir aradan sonra sahne aldığı mekanda gazetecilerin sorularını cevapladı. Kadir Doğulu ile sadece kan bağı olduğunu söyleyerek sert cümleler kuran Kemal Doğulu, abisinin eşi Neslihan Atagül'ü aldattığı haberleri hakkında da konuştu. Bir süre önce eşi Neslihan Atagül'ü aldattığı iddia edilen kardeşi Kadir Doğulu hakkında konuşan Kemal Doğulu, "Kadir bugüne kadar hayatındaki hiçbir kadını aldatmadı. Bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi sadece aramızda bir kan bağı var, reddetmiş gibiyim adeta. Ama yiğidi öldür, hakkını ver. Ben kardeşimi doğduğu günden beri tanıyorum. Hayatı boyunca hiçbir kız arkadaşını, sevgilisini aldatmadı. Neslihan'ı da aldatmadı," diyerek iddiaları yalanladı. Bir süredir görüşmediği kardeşi Kadir Doğulu hakkında konuşan Kemal Doğulu, "İnsanlar arkadaşlarını seçebilir, arkadaşlarından kardeş yapabilir kendine. Kan bağım olan herkesle akraba olduğumu düşünmüyorum, üzgünüm. Bu sadece birinci derece değil, bütün akrabalarım için geçerli. İlla ki kan bağı var diye arkadaş olunmuyor maalesef. Evet, mecburen kayıtlara göre kardeş oluyorsunuz ama bu arkadaş olmanızı gerektirmiyor. Biz de arkadaş değiliz, öyle söyleyeyim. Ben diğer kardeşlerimle hem kardeş hem arkadaşım. Ama onunla öyle değilim.